Getir bardakları da getir.
Burada vardı.
Sadece çay. Tamam.
Tornaya uygun o hangi uygun bir mesafenin aralıklar için burada hangi uygun olduğu için olacağı için ben onu araştırdım. Parçanın şu olduğu anlaşıldı. Bunu ben tornaya takıyorum.
Var kaldı yerine. Az yengillen var, ağır olan var, daha kaldıramayım öyle.
Ters tarafından yap. Böyle kesiver.
Bozkır'ın teyzenin Hüseyin Neşet Ertaş'tan bir türkü dinleyeceğiz şimdi de sevgili dinleyenler. Kimler bilmiş?
Çam kabukları var. Çam kabuklarından ben onlardan öküz giderken onlardan o yardım getirdim. Ben mahalle, aşağı mahalle oldu. Yukarı mahalleye giderken mahallede ben de öğümü keserlerdi. Öğümü keserlerdi. Elimden alıverirlerdi. Ben bundan ne yapacağım hale verirdim çocuklara. Can çok verirdim ama zorla verirdim onlara yani.
Şu değil mi?
Şu olabilir. Şu O zaman şartlarıdır.
Ha, tamam.
Şu tahminen şu yaptığım en aşağı 15 yıl önce tahminim şu yaptığım parça. Bu tornaları ben kendim inşa ettirdim. Başka biri yapıveriyor. Ben tarif ederim. Ben buna mesela bir parçaya 13 tane delik deliyorum. 13 tane deliğin birisi 5 milim, biri 10 milim, biri 5 milim, biri 3 milim. Bu sefer ben bunu beynime zapt ediyorum, yani bilgisayara işliyorum.
Bunları bastığı zaman da baktığımız zaman da küçük bir şey görünüyor ama ben bunu şu parçayı bulmak için ben belki de 6-7 saat uğraştım. Şu parça bunlar ceviz ağacıdır. Bunlar ceviz. Çam ağacını yaparsan çam ağacı işlemeye gelmez. Bunlar yaparken var ya çok hoşlanıyorum.
İşte bunu evvelden yapmışım işte.
Çok hoşlanıyorum. Neden hoşlanıyorum? Bu ruhumu temizliyor. Ben moralim bozuk olan bir şeyleri geliyorum burada temizli kendimi temizliyor bu parçalar.
Dur vereyim bu kaşık.
Kaşık.
Anne. Kaşığı ver de.